Bu kitapların ve <clears throat> Jön Türklere etkisini de değerlendirdiğimiz zaman ben açıkçası vazifesini yerine getirmiş ve başarılı olmuş diyorum yani. İkincisi, Meşrutiyet döneminde Abdülhamit yine padişah olarak, sultan olarak kalmaya devam ettiği dönemde bile Meşrutiyet'in ilanındaki karikatürlerin hepsinde Namık Kemal vardır. Yani Enver veya Niyazi vardır. Hatta bunlar bazen atlarıyla uçarlar karikatürlerde. Yukarıda görebilirsiniz. <clears throat> Bazen de Namık Kemal'e bakarsınız. Enver, Niyazi, işte Mithat Paşa ile falan böyle. Mithat Paşa da asla ölmez yani bunlar. Hep böyle yaşayan karakterlerdir Osmanlı zamanında. <clears throat> Namık Kemal'in önünde bir şey vardır. Bu ne deniyordu? Demirin kırıldığı çekişle vuruyorsunuz. Örs. Örs vardır. Orada işte bir kız vardır. Kız meşrutiyeti temsil eder. Ve orada Niyazi ile Enver ellerinde şeyle, balyozla şeye vururlar. Zincirlerinden kızı kurtarırlar. Hep böyle kadın Fransız düşüncesinde ve aydınlanmasında, daha doğrusu Fransız ihtilalinde olduğu gibi Osmanlı'da da şeyi temsil etmiş.